Muğla'nın Seydikemer ilçesinde iki otomobil çarpıştı. Feci kazada bir kişi öldü, biri çocuk, dört kişi yaralandı. Ramazan Ali Menteş yönetimindeki araç, Kaş Fethiye Karayolu Gölbent mevkisinde Mehmet Sezgin idaresindeki araçla çarpıştı. Kaza yerine sağlık, itfaiye ve polis ekibi gitti. Olay yerinde yapılan ilk kontrollerde sağlık ekibi Menteş'in hayatını kaybettiğini belirledi. Kazada Sezgin'le diğer üç yolcu yaralandı. İtfaiye ekibince otomobilden çıkarılan yaralılar hastaneye kaldırıldı. Diyarbakır'ın Çınar ilçesinde ise iki otomobilin çarpıştığı kazada dördü ağır altı kişi yaralandı. Diyarbakır Bismil Karayolu Başaklı Mahallesi civarında çalışma nedeniyle trafiğin tek şeritten sağlandığı yolda iki otomobil çarpıştı. Olay yerine sağlık ekibi gitti. Kazada bir bebek, dört kişi ağır olmak üzere iki kişi de hafif yaralandı. Yaralılar sağlık ekiplerince kentteki çeşitli hastanelere kaldırıldı.